Alanı satın aldık. Öndeki iki
Yayın hayatında onuncu yılına merhaba diyen Post Gazetesi İsviçre'de muhteşem bir etkinliğe imza attı.
inşa ettik ve arkada büyük bir e, makine parkını kurduk.
onuncu kuruluş yıl dönümü sebebiyle düzenlenen etkinliğe ilgi büyük oldu.
Matbaa tesisleri, şunu rahatlıkla söyleyebilirim.
İhlas Medya Avrupa Genel Müdürü Kenan Kubilay ve Fikir Evim Reklam Ajansı Başkanı Necmi Çiçekçi'nin katıldığı etkinliğe İsviçre'de yaşayan çok sayıda iş adamı, sivil toplum örgüt temsilcileri katıldı.
Yani aklınıza gelebilecek baskı kapasitemiz bir saatte yüz bin adet gazete basma kapasitemiz var. Yani bu çok ciddi bir rakam.
Zürih Altstätten'de bulunan Next One restoranda gerçekleştirilen onuncu yıl kutlamasına katılanlar profesyonel bir sunumun yanı sıra birbirleriyle fikir alışverişi yaptılar.
Yani Türkiye Gazetesi malum lokomotif olarak e, bütün Avrupa'da dağılmakta. Efendim, tirajı da kırk
İhlas Medya Avrupa Genel Müdürü Kenan Kubilay yaptığı konuşmada önce İhlas Medya'yı tanıttı ve ardından Türkiye Gazetesi ve Post Gazetesi hakkında davetlileri bilgilendirdi.
Bu vesileyle bu yani hem yirmi beşinci yılı kutlama, onuncu yılı kutlama sebebiyle bir araya gelmiş değiliz ama bu da bir vesile oldu. <clears throat> Ama asıl, asıl bugünkü efendim bir araya gelmemizin amacı elli yıl göçü kısa bir değerlendirecek olursak, elli yıl önce altmışlı yıllarda Avrupa'ya, Almanya'ya, Fransa'ya, İsviçre'ye, Avusturya'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya gelen büyüklerimiz, abilerimiz, babalarımız, efendim amcalarımız, o zamanki amaç yegane para kazanmaktı. Yani gideyim, bir altı ay kalayım, bir sene kalayım, efendim biraz para biriktireyim. Nedir işte hasretimdeki bir efendim tarlayı mı almak, bir daireyi alayım veyahut da şu traktör parasını biriktireyim. Efendim veyahut da gönlünde ya şu düğün parasını bir hazırlayayım da şu kızı hiç olmazsa alsam diye gönlünde olan herkesin bir, bir hedefi vardı.
Fikir Evim Reklam Ajansı Başkanı Necmi Çiçek, sunumunda bütün dünyanın kriz kelimesi içerisine fırsatı, krizi, başarı ve başarısızlığı ve her şeyi sığdırdığını söyledi.
Şimdi bu toplantıya çağırırken de okunuyor herhalde, değil mi? Evet. Ee, Levent Bey bizi davet ederken dedi ki e, krizi fırsata çevirmek diye bir başlık atsak ortaya ve bunu tartışsak, e, iş adamlarımız da buradan bir şeyler alarak eve gitseler, pazartesi günü dükkanlarını açtıklarında da ya biz harbiden iyi işler yapıyoruz filan deseler dedi. Sonra biz dedik ki bence evet haklısın ama biz zaten e, bildiğimizi okumaya meraklıyız. Biz yine bu seminerin adına marka diyelim. E, bir reklamcı ne konuşur? Bir reklamcı hikaye anlatamaz. Bir reklamcı e, hayat öyküsünü anlatsa sıkıcı olur. Zaten evet konuşmayı seven adamlarız. E, allayıp pullamayı severiz. Bazen pireyi deve yaparız. Bazen abartırız. Bazen zekice işler yaparız. Bazen güldürürüz. Fakat netice itibariyle yaptığımız her şeyin bir gerekçesi var. O gerekçeye de biz kendi jargonumuzda, kendi dilimizde marka adını veriyoruz. Yine bu hazırlık süreçleri devam ederken bir dostumuzla iki kelimenin belini kıralım dedik. Ne işle uğraşıyorsunuz dedi. Başka bir iş yapamadığımız için reklamcılık yapıyoruz dedim. Şimdi e, aslına baktığınızda bütün dünya bu marka kelimesinin içerisine krizi de, fırsatı da, başarıyı da, başarısızlığı da her şeyi bugün sığdırmış durumda. Öyleyse e, bizler de bugün bir miktar beynimizi açalım, bir miktar o moda deyimle şakraları açık tutalım e, ve bu sunumdan bir şeyler elde etmeye çalışalım. Çünkü biz biraz önceki dostumla paylaştığım gibi sizlere tekraren söylüyorum, burada bilgi bombardımanına falan tutmak istemiyorum. Ama bir reçetem var. O reçeteyi sizlerle paylaşıp ondan sonra da müsaadenizi isteyeceğim. Biz kimiz dedik? Evet, biz reklamcılarız. Güzel bir ekibiz. Ee, bugün kırk beş kişilik bir ekiple İstanbul merkezde e, hizmet veren e, ve hizmet verdiğimiz kuruluşların markalaşma süreçleri sonrasında bugün Allah'a şükür Türkiye'deki ilk on ajans arasına girmeyi başarmış ve ürettiğimiz markaların toplam değerinin yedi yüz elli milyon dolara ulaştığını iki bin on bir sonu itibariyle görünce E, dedik ki ya hakikaten güzel şeyler yapıyoruz demek.
Şimdi sizleri bu renkli etkinliğe götürüyoruz ve yaptığımız röportajları ekranlarınıza getiriyoruz.
Bugünkü toplantıdan aldığınız mesaj ne? Kurumsallaşmakla ilgili, reklamın önemi, birçok önemli noktalar ama siz ne aldınız? Önemli mesajlar alıp yarından itibaren bunları uygulamaya koyacağım dediğiniz noktalar ne Ahmet Bey?
Şimdi kurumsal e, bir firma adına yani kurum, kurumsallaşması ileriye yönelik çalışmalar için çok güzel. E, belki bunların bir kısmı bazı firmalarda vardır ama tamamında yok. Çok verimli oldu. İnşallah bunu değerlendirirler arkadaşlar. Yani buraya katılanlar veya dışarıdakiler.
Genel olarak olumlu gördünüz bugünkü toplantı.
Tabii tabii yani bu şey çok e, reklam, başka bir şey değil yani.
Evet.
Sizin bir isminiz olacak, bir markanız olacak. Bunun kulak ardı edemezsiniz yani. Buradaki çok güzel bir verimlilik oldu. İnşallah e, herkes değerlendirilir. Yani bence çok başarılı, çok çok güzel oldu.
Zeki Bey ne diyor efendim?
Valla ben e, bu toplantıyı gerçekten çok olumlu buldum. E, ki bugüne kadar e, hep kendim reklamımı kendim yapıyorum düşüncesiyle gidiyordum ama yeterli görüyordum ama gerçekten yeterli olmadığını gördük.
Yeterli görüyordun ama öyle değilmiş. Profesyonel bir desteğe ihtiyaç olduğunu inandınız.
Aynen inandım. Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Sağ olun. Yarından itibaren inşallah uygulamaya koyarsınız.
Emeği geçen herkese. İnşallah uygulamaya geçeceğiz. Evet, doğrudur.
Teşekkürler. Evet, konuklarımızı mikrofon tutmaya devam ediyor. Ee, konuklardan e, görüş alıyoruz. Murat Bey yanımızda. Murat Bey, bugünkü toplantıda aldığınız mesaj nedir? Yarından itibaren ben de bunları uygulamaya koyacağım dediğiniz mesajlar var mıydı?
Valla ben çok harika buldum. Öncelikle e, bu kadar güzel insanların bir arada toplanması e, inanılmaz derecede güzel. E, inşallah e, sevgili Necmi Çiçekçi Bey'le de görüşme yapacağız. Biz de çok e, reklamlar verdik. Televizyonda e, bayağı bir şeylerimiz oldu ama e, bilgilerimiz tabii ki çok fazla değil. Ama sevgili Necmi Çiçekçi'den alacağımız bilgiler olacaktır. Bu e, organizasyonu düzenleyen tüm İhlas grubuna ve e, çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Gerçekten inanılmaz derecede ben keyif aldım. İyi ki bu e, ortamdayım. İyi ki burada sizlerle beraberiz. Allah hepimizin yolunu açık etsin diyoruz. Bütün iş adamlarına başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey.
Sağ ol.
Sağ olun. Ee, Suat Bey, siz bugünkü bu toplantıdan hangi mesajları aldınız ve şunu inandınız mı bugün toplantıdan sonra? Gerçekten reklamcılık, reklam alanı tanıtımda profesyonel bir desteğe ihtiyaç var mı?
Yani kesinlikle e, öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten e, böyle bir organizasyonu yaptığınız için size çok teşekkür ederiz. Çünkü bizim bu tür e, organizasyonlara, bu tür bilgilere ihtiyacımız var. E, çağın gereklerine uymamız lazım, yeniliklere uymamız lazım. Nitekim bunun örnekleri de var. Eğer e, kuralına göre oyun oynamazsan kaybedersin, yarı yolda kalırsın. O yüzden de bize e, aslında bir önderlik yapması gereken birileri vardı. Bu da siz oldunuz. Yani kesinlikle buna inanın. Biz bundan faydalanacağız. Çok da yararını göreceğiz.
Teşekkür ederiz. İnanın ben e, müthiş bir şekilde tatmin oldum.
Hiç sıkılmadı değil mi?
Yok.
Genel olarak kanı bu görüş.
E, Kesinlikle sıkılmadık. Çünkü ihtiyacımız olan bir şeydi. E, hatta e, Ahmet Bey'in söylediği gibi, sizin müdürünüz Ahmet abinin söylediği gibi, e, biz işte bilgisayarı kullanmasını çok iyi bilen oğlumuzdan, işte bir arkadaşımızdan yarar alıp bu logoları ortaya çıkardık.
Evet.
Gerçekten doğru bir tespitti ama şimdi e, eğer rekabet etmek istiyorsak uymamız lazım. Şu anki çağa ayak uydurmamız lazım. Gelişmeleri e, takip etmemiz lazım. Yeniliklere müracaat etmemiz lazım.
Çok sağ olun. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Yapıyorum. Cemil abi sen şey yap.
Ya durabilirsin. Hiç sorun değil, problem değil.
Öyle mi?
Ee, geçmiş yıllarda hocamızın da söylediği gibi yokluk içinde ürün satmak kolaydı. Şimdi bolluk içinde vatandaş artık rekabet çok, seçenekleri çok. Böyle bir zamanda profesyonel bir desteğe, desteğe ihtiyacın olduğunu siz de o kanaate vardınız mı bu toplantıdan sonra?
Evet vardım. Ee, gerçekten bahsettiği konu çok önemli. Marka bunu e, bunu ben de çok önemsedim zamanında. Bir marka olabildikten sonra zaten ancak müşterinin e, kaz- güvenini o zaman kazanıyorsunuz. Yani bence e, çok önemli bir konuya değindiniz bugün.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınızı sağlık. Siz neler söylemek istersiniz? Nasıl buldunuz?
Etkileyici. Ee, burada iş adamları bir araya gelmiş. Alınan bilgilerden ziyade e, burada bir networking, yani insanların, burada iş adamlarının birbiriyle tanışması bence çok güzel adımlar atılacak birlikte. Ee, rekabet ortamında olan e, arkadaşlar belki birlikte adım atılacak, bir fikir alışverişi olacak. Bence çok güzel bir konuyu ele alıp bizlere sunduğunuz teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, yemekler leziz görünüyor. Çok güzel bir ev sahipliği yaptınız. Kenan abiler ta Almanyalardan geldiler. Ee, ne söylemek istersin? Kenan abiye mi bir şeyler söyleyeceksin?
Evet.
Nasıl, sen nasıl buldun Next Shop olaraktan bugünkü toplantıyı?
Ön- Evet. Evet. Toplantı gayet güzel, akıcı, seviyeli bir toplantıydı. Şimdi toplantıdan bittik, güzel sohbetlerimiz oldu. Ee, Kenan Bey de mutfağımızı ziyaret etti. Ee, ön aşamada herhalde bir iyi bir puan aldık. Şimdi tat kısmına geçeceğiz.
<laughs> on üzerinden kaç puan verdi? Şimdi soracağım ben daha sonra.
Evet, bakalım <laughs> tam onlardan.
<laughs> Daha henüz tatmadık yemekleri ama.
Evet. Evet, puan esnasında isterseniz ben dışarı çıkabilirim <laughs> Kenan Bey ama <laughs> ama evet, tabii her zaman.
Yo, senin yanında soralım bakalım. <laughs>
Ee, dediğim gibi gerçekten hem e, birlikte işler yapıyoruz, hem birlikte güzel e, Arkadaşlarımız, dostlarımız var burada. Herkesi burada gördük. Sağ olsunlar. Sohbetimiz oldu. Şimdi yemek kısmında daha detaylı herhalde sohbet etme fırsatımız olacak.
Teşekkür ediyoruz. Ee, Kenan abi, puanlamayı hemen istersen bir Murat, Murat Bey'in yanında soralım.
Ama tada bakılmadı ama <laughs> görsellik puanı.
<laughs> Tad, tattan sonra yeni ama görsellik olarak on üzerinden kaç puan verebiliriz?
Valla şimdi puana gelmeden önce şunu söylemek lazım. Bugün bir mutlu günümüz. Neden mutluyuz? Bir elli yıl önce, geçen sene ellinci yıl, göçün ellinci yılını kutladık. elli yıl önce geldiğimizde böyle bir şey bulmak imkansızdı. Hiç kimse yoktu çünkü. Yani nedir? İşte ya İsviçre'de bir lokantaya gidecektiniz, değil mi? Yiyecektiniz. Orada nasıl bir yemekler çıkacak diye tedirgin oluyorduk. Gitmiyorduk. Nedir? Yani bir yerde bir tavuk görsek, efendim pişirilen, kızartılan, oraya giderdik, orada yerdik. Ama bugün işte efendim Iğdırlı iş adamımız gelmiş burada lokanta açmış. Efendim Adanalı aşçımız, efendim Adıyamanlı gene, gene aşçı arkadaşımız burada. Bunlar bütün emeklerini harcamışlar, leziz leziz yemekler yapmışlar. Buna bakacak olursam ben on üzerine on veririm. Ama bir de tadına bakalım. O puan
onun üzerine çıkabiliriz belki.
Bekle çıkarız yani, değil mi? Bir de döktürmüşler hakikaten. Yani bak, bak arkada, arkada her şeyi, her şeyi, yani görüntüleri alın, neler yapmışlar.
Az, az sonra görün. Aşçı beylerden de daha sonra yemeklerin de böyle bir kısacık detayını alacağız tabii.
Tabii, tabii, tabii. Onun için hakikaten buradaki girişimi, buradaki ruhu tebrik etmek lazım. Buradaki düşünceyi tebrik etmek lazım. Yani bu bir cesarettir netice itibariyle. Yani biz Anadolu'daki kendi mutfağımızı buraya getirip hem insanımıza hem de İsviçre'ye sunuyoruz. Bundan dolayı güzel bir başarı. Tebrik ederim hepinizi. Hayırlı başarılar diliyorum.
Bugünkü konuklarımıza birbirinden leziz yemek çeşitlerini görüyorum ben burada.
Bugünkü konuklarımıza
Yalnız burada ekran başında bizi izleyecekler de gerçekten çok canları isteyecek ama o zaman en yakın zamanda Next Shop'a gelip stop diyeceğiz, değil mi?
tabii bekleriz efendim. Ağırlamaktan gurur duyarız.
Bekleriz diyoruz. Evet. Şöyle bir yemeklerimize bakalım ustam.
Bugün yemeklerimiz bugün e, burada efendim havuç tarator yaptık.
Neler neler var? Hangi çeşidimizden başlayalım?
E, yanında humus var. Aynı zamanda tarihi çok eski olan Osmanlı'dan bu yana gelen dokuz yüz dokuz yüz elli yıla bağlı. Yine Türk yemeğinin, Türk mutfağının vazgeçilmez şeyleri zeytinyağlarda olduğu gibi barbunya plaki yani özellikle standarttır. Bunun yanında aynı zamanda çalı fasulye denir. Zeytinyağlı e, çalı fasulye. Pancar turşu salatamız var efendim. Burada yine Türk mutfağının çok eski olan yemekleri kısır e, var. Patlıcan soslu denir bazı yörelerde. Bazı yörelerde şakşuka denir. Yine burada efendim çok e, Türk mutfağının ve böyle restoranların, içkili yerlerin vazgeçilmez şeylerinden zeytinyağlı yaprak sarma, yanında haydari, Bunlar her zaman için standarttır. Burada ara sıcak olarak e, biz e, tabi istenirse muska böreği, sigara böreği, pança böreği gibi falan şeyler de verilebilir. Ama biz bugün kıymalı, peynirli börek falan yaptık ara sıcak.
Ve bir de ızgara çeşidi görüyoruz.
Yanında ara sıcak olarak bunu da yine tavuk şiş e, ara sıcak olarak vereceğiz.
Evet, ana menülerimiz, et çeşitlerimiz var burada.
Ana menülerimiz Türk mutfağının et çeşidi olarak e, bonfileden yapma dana rosto dediğimiz e, Türkiye'de gene standartta. Şu anda sossuz halinde pişirdik fırında. Marina sos yaptık e, bir gün önceden. E, sabahleyin fırına attık, iki iki buçuk saat kadar pişiyor. Daha sonra soğuduk sonra kestik. Yanına garnitür olarak beyaz pirinç pilavı pişirdik. O da burada ısıtıcımızda.
Güzel.
Yanına karışık e, zebzeler yaptık. Burada tekrar daha sonra sos vereceğiz üzerine biraz gravy sosu. Ee, ana yemeğimiz de bu efendim. Bundan sonra da baklava çeşidi tatlılarımız falan var.
Evet. Birbirinden leziz yemek çeşitleri ve daha bir sürü Türk yemeklerinin değişilmez yemek çeşitlerini herhalde buraya gelen vatandaşlarımız bulabilecek, değil mi?
Dondurma. Evet efendim. Evet. Tüm e, tabii efendim tüm Osmanlı'da olan bugüne yemekleri, yani dokuz yüz dokuz yüz elli yıllık yemekleri ne isterlerse burada, yani sadece bir dönerle değil her türlüsünü soğuk, sıcak, zeytinyağlı, ara sıcak, normal, güne çıkan özel menü, et haşlaması, kaburgası, her türlü isteği üzerinde menüler, çiğ köftesi işte vesaire, yani Türk mutfağındaki tüm olanakların hepsini Next Shop'ta bulabilirler.
Evet.
Herkesi ağırlamaktan, burada görmekten mutlu duyarız. Bekleriz efendim.
Bu kadar görüntünün üzerine zaten herhalde canı çekmeyen izleyici kalmamıştır. Ekran başındaki izleyiciler nerede Next Shop? Evet, Altstett'inde, Zürih'te Altstett'inde Bahnhof'ta ana tren istasyonunun karşısında Next Shop'u göreceksiniz zaten.
Tabii.
Afiyet olsun.